Dünyayı gezmek.
Boya bak be.
Evet.
Farklı farklı coğrafyaları keşfetmek, keşfetmek.
Gittiğiniz ülkelerde en çok tuhaf olaylar yaşadığınız coğrafya hangisi oldu? Mesela atıyorum Çin'e gitmişsinizdir. Çin'de insanların genel kanıya göre boyları kısa diye bilinir. Ee, çok farklı hissettiniz mi orada?
Aynen Çin'e gittik, orada işte biz de yürüyoruz ya. Kırmızı ışıkta durmuşuz, bir adam ayağımın önünde oturdu. Ayakkabımı şöyle sayıyor. Bir, iki, elleri de küçük ya. Dört, beş karış çıktı.
<laughs> Evet.
Vay be.
Kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz?
altmış bir numara ayakkabı giyiyorum.
Bu sizin ayakkabınız.
altmış bir numara.
Çok büyük. Yani yani şöyle gösteriyorum size
altmış bir numara. altmış bir numara. Maşallah kardeş. altmış bir numara. Üü, altmış bir numara. Trabzonlara selam olsun buradan bu arada.
arkadaşlar. Benim ayağım kırk bir buçuk numara.
Abi çok da sıkıntı şeyi vardır yani. Hatta yani ha Guinness Rekortmenliği falan
Ortalama bir boydayım. bir yetmiş sekiz boylarındayım.
Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor.
iyi olmuştur. Yani bu kötülüklerin yanında kötü olaylar da vardır, dezavantajları.
Mardin'de veya başka bir yerde çarşıya indiğinizde tüm gözler hep sizde.
Aynen.
Dünyadaki en ünlü film starı sizin kadar hiçbir zaman dikkat çekmeyecek. Çünkü siz
Baksana abi, hani nereye gidersen git herkes herkesin dikkatini çekiyorsun. Yani herkes ya bütün herkesin gözünün senin üzerinde olduğunu düşünsene. Ben ben rahatsız oluyorum şu an mesela. Tacize uğradım falan zannediyorum. Örnek veriyorum, yolda biri bana böyle baktığında diyorum niye bakıyor acaba ya? Niye bakıyor? Bir grup falan, sonra bakıyorum izleyicim çıkıyor. Ya gelip sesleniyorum, uzaktan bakıyor bana böyle değişik değişik. Ben kaç tane mekanda e, kişiyle öyle tartışma yaşadım ettim. Ne bakan bana ne bakan dedim. Ondan sonra bana bir söylüyor abi izleyicime. Gelip seslensene oğlum, ne bakıyorsun öyle? Beni kesecekmiş gibi, öldürecekmiş gibi. Yani anladın? Abi on beş geçe son on iki dakika kaldı. O orada basacağız, basacağız abi.
direkt bariz bir şekilde farkı ortaya koyuyorsunuz.
Giydiğin, ettiğin her şeyin sana özel olması lazım.
Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada her bütün satışlar duruyor.
Üstelik girdiğin hiçbir mağazada sana göre bir şey olmayacak abi.
Herkes bir araya toplanıyor benim etrafımda. Telefonlarla fotoğraf çekiyorum. Telefonlar hepsi havada.
Evet.
Bütün eller havada.
Çok naif bir insan bu arada.
Orada hayat bitiyor.
Yıldığınız oldu mu bu?
Çok.
Yok, kesinlikle.
Özel yapım. O ayakkabılar falan hep özel
Seviyorsunuz.
Seviyorum.
yapım.
Bir insan bir şeyi severek yapmalı.
Bence dünyaya aynı zamanda mutluluk da katıyorsunuz. Sadece insanlar sizi meraklarını gidererek tanımıyorlar. Farklı bir etki veriyorsunuz insanlara. Uzun boylu
Evet, fark adamda bilmiyorum fark ettiğin farklı bir aurası var adamın. Yani böyle bilmiyorum neden ama adam bana farklı geliyor. Yani acaba boyuyla mı alakalı diyeceğim ama böyle da, sempatik geliyor adam bana, değişik bir samimiyeti varmış gibi geliyor bu adamın.
Olduğunuz için peki küçükken zorlandığınız durumlar oldu mu? Okula gidememek gibi, işte arkadaş çevrenizde mesela sizinle tanışmak isteyen insanlar hiç korktu mu sizden?
Yatağa baksana.
Büyüksünüz çünkü.
Çok oldu tabii tabii çok. Sadece bak ben Türkiye Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimde. İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum.
İşte bunlar.
Kendimi yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime.
on beş geçe ve kırk beş geçe.
İnsanlardan kaçıyordum bir aralar.
Son on dakika kaldı.
Çok
Guinness Rekorlar kitabıyla bu kırıldı herhalde.
yani Guinness Rekorlar kitabına girdiğimden beri hayatım yüz doksan derece döndü. O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı.
Evet.
Yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocukluğum. En çok yapmak istediğim şey okul okumaktı. Ne bileyim bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın.
Okulda falan da sıkıntıdır.
Orada içini aç, içini döküyorsun kağıta, kalem, deftere.
Evet.
Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım.
Arabanın içine mesela yolcu olarak sığabiliyor musunuz Sultan Bey?
Ya bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alırım. Niye dedim? Abi valla sen çok büyük.
<laughs> Acayip.
Yani çok başıma gelen olaylar var yani. Hatırlamak istemiyorum çocukluğumu. Ama şimdi halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım.
Abi çocukluğumu hatırlamak istemiyorum diyor.
Okul okudum. İlkokul diplomasını aldım. Ondan sonra ilköğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki. Şimdi kitap da okuyorum, yazı da yazabiliyorum.
Normalde yediğiniz yemeklerin de porsiyonu fazla mı normal insanlara göre?
Çocukluğumu hatırlamak istemiyorum diyor adam.
Yok ben e, normal bir, bir insanla aynı oranda yemek yiyorum. Yani çok iştahlı bir insan değilim.
Uzun boylu olmanın bir dezavantajı var mı peki? Hani işte
Valla dezavantajı var. Yani bütün e, kafam darbeli şu anda.
hep bir yere çarpıyorsunuz herhalde.
Her hep kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansöre binmekten ve arabalara binmekte büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Hı hı. Sultan Bey, çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Teşekkür rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolumuz düşerse biz buradayız.
Peki izleyicilere son bir mesaj vermek ister misiniz?
Çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir dünya bırakalım onlara. Çünkü bizden sonra da burada yaşayacak insanlar var. Nasıl bizden öncekiler bize vermişse biz de öyle verelim onlara. Biz kardeşçe, barışça, huzurca hep birlikte yaşayalım. Bir de Türkiye'deki engelli insanlara karşı biraz daha duyarlı olsunlar. Ben e, yeryüzünü yaşayan en uzun insanı Sultan Kösen, hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum.
Vay be. Adam çok sempatik ya.